Bu imamın da aslında üslubuna baktığınız zaman bak şimdi neler olacak bana diyor, seyircilerimiz de not etmiştir, dikkatlerini çekmiştir. Provokasyon amaçlı bir konuşma yaptığı çok açık.
Hep büyüklere konuşuyorum, gençlere değil. Büyükleri adam edebilirsek gençlerin adam olması kolay. Sen bir baba olarak evinin dinini, diyanetini sağlamakla mükellefsin. Ayet var. Er-ricalu kavvamûne alen nisa. Erkekler kadınlardan üstündür. Hani kadın erkek eşitliği diyorlar ya. Bu tamamen yalan. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki, erkekler kadınlardan üstündür. Şimdi bunu söyleyeceğim ya ben. Yayınlayacağız biz bunu. Bak şimdi neler olacak bana.
Diyor ki bak sokaklar ne hale geldi, işte kasap dükkanı falan gibi lümpen benzetmeler yapıyor. Bu tabii aynı zamanda lümpen bir imam. Çok açık o da. Yani bence eğitimi de bence yetersiz. Ben bunu sorgulayıp yargılamaya yetkin bir pozisyonda hissediyorum kendini. Böyle konuşan bir imam karşısında. Tabii hayretler içinde kalmamak mümkün değil.
Kadınlarla erkekler ahirette eşittir. İbadette eşitiz. Cennet. İbadette bile eşit değiliz. Kadına cihat farz değil. Savaş farz değil. Bana farz. Canını tehlikeye atacaksın. Dinini anlatacaksın. Kadına farz değil. Bana farz. Helal rızık mükellefiyeti yok kadının. Kadınların helal rızık kazanmak gibi mükellefiyeti yok. O sizin göreviniz. Adamların görevi. Ama her yerde kadın istihdamı var. Daha cazip çünkü. Araba fuarı var. Mini etekli kadın var. Araba lastiği fuarında kadın var. Kadınların şu dönem kadar suistimal edildiği bir cahiliye dönemi bile olmadı. Bunu özgürlük zannediyorlar. Özgürlük diye anlattılar. Bizim garibanlar da inanıyorlar buna. Rızık sizin göreviniz. Kadına bir adam pavyonculuktan para kazansa, haramdan para kazansa, içkiden, uyuşturucudan para kazansa, eve getirse kadının mesuliyeti yok. Yer ve hesap sorulmaz. Bak eşit değiliz, görüyor musun? Ha bizim üstünlüğümüz bu işte. Hizmetimiz üstün. O evin helal rızkını, dinini ben yapmak zorundayım. Kadın değil. Üstünsen üstünlüğünü yerine getir. Arkadaş. Üstünüm ben kadından demek bitmiyor iş. Namazını kıldırt hanımına. Başını örttür. Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık. 100 yıl önce dedelerimizin yatak odasında göremediği kıyafetleri biz çarşıda, pazarda, plajda görüyoruz. Neden? Bu kadınların başında yok mu adamları, babaları, abileri, kocaları?
Yani Bir aslında troll ve aynı zamanda bir provokatör bence bu imam. Troll imam olduğu kadar bir provokatör. Ve söyleye geldiği şeyler aslında işte yani şöyle bir provokasyona hizmet ediyor. Bir taraftan bugün artık dünyada yani çoğulcu demokrasi, fikir hürriyeti, işte modernizm vesaire açısından baktığımızda insanlar istedikleri gibi giyinmekte özgür ama o bir mahalle ve aile baskısı kurulmasını savunuyor. Son derece bu tabiri kullanmak zorundayım ve yani artık çağın çok gerisinde kalmış bir kadın erkek eşitliği, eşitsizliği tartışmasına çekiyor kendisini dinleyenleri ve erkek kadından üstündür tezini savunuyor ve bunu din temelli savunuyor. Dini referanslarla bunu doğrulamaya çalışıyor.
Geçtim helali haramı ya. Hadi buna inanmıyorum. Tamam ateistsin, netsin, imanın zayıf, helal haram din. Ya hiç mi kıskanmıyorsun ulan? Kızın öyle sokağa çıkarken, karın öyle sokağa çıkarken, video paylaşırken hiç mi vicdanın sızlamıyor benim çocuğu görecekler diye? Benim aklım almıyor bu işi ha. Vallahi almıyor. Vallahi almıyor yani. Allah sonumuzu hayretsin ya. Ama diyor ki bak koruyun. Kendinizi de koruyun. Kendinizi koruduğunuz gibi efradınızı da koruyun. Tesettürünü kızının koru. Namazını koru. Helal eğitimini koru. Eğitimini aldır. Kur'an öğret. Sabah namazına kalk bir baba gibi. Öyle yatma. Kalk sabah namazına, çocuklarını kaldır güzellikle. Bir bayram havası estirt her sabah evde. Kışsa evi önce sen kalk ısıt. Sıcak suyu hazırla. Artık imkanlarımız var ya, eve kovala su taşımıyoruz biz. Hepimizin evinde, en fakirimizin evinde doğalgaz, hazır sıcak su var. Güzelliklerle kaldırın, görevinizi yapın, koruyun. O çocuk desin ki ben babamdan öğrendim bu işi. Anamdan öğrendim desin.
Yani toplum mühendisliği, toplumu dönüştürme, değiştirme, toplumu dinselleştirme, bütün toplumu baskı altında ezerek kendi normlarını, kendi hayat tarzını dayatma gailesinde ne kadar geride kaldıkları, ne kadar başarısız olduklarının da itirafı ve bu başarısızlık karşısında duyulan öfkenin ifadesi bu konuşma. Ve bu ifade, tekrar ediyorum, lümpen bir İslami ifade ediş tarzı. Bunun örnekleriyle son zamanlarda çok karşılaşıyoruz. Kasaba muhafazakarlığı ifadesini kullanıyorum. Bu kibar bir ifade. Bu aslında siyasal olarak siyaseten doğrucu bir ifade. Bunun siyaseten doğrucu olmayan ifadesi onların da kullanılmasını, kendilerine karşı kullanılmasını çok sevdikleri yobazlıktır.
Baba namaz kılmıyor. Anne tesettürlü değil.
20 sene sonra anne babanın aklı başına geliyor. Hocam diyor çocuğum namaz kılmıyor, kızım örtünmüyor, içki içiyor. Bilmem. Burada oldu, hemen bir teyze söyledi Ramazan ayında. Hocam dua et çocuğuma diyor, 20 yaşında namaz kılmıyor. Baş edemiyorum diyor. Çocukken öğrettim mi? Yok hocam öğretmedim. Dua edelim. Hakikaten dua edelim yani. Artık bir şey kalmamış yapacak. Çocuklarınızı, ailenizi, kendinizi ateşten koruyun beyler. Okulunu düşündüğünüz kadar.